Ah, sen ne yapıyorsun? Sen her zaman kaykayına binerdin. <laughs> Arkadaşım gelmedi. <laughs> Aa, boş ver. Kızımı mı soruyorsun bu arada? O hasta oldu. <laughs> Çok kötü ya. Grip oldu. Grip, grip. <laughs> Ee, Benim derdim ne senin derdin ne? Benim ağlama derdim daha büyük. Ay efendim, ne oldu size böyle? Ay, kediyi sevmeye çalıştım ama düştüm şekerim. Ay, ne yapıyorsun böyle, yerde durma ya, yerde durma, yerde durma. <laughs> Tamam şekerim. Gidip bir kahve içeyim, gel. Sen hala burada mısın tatlım? Ay, biz kilonun derdindeyiz, sen neyin derdindesin? Of, evine gitmedin mi sen? Ben ne yapayım, evde çok sıkıcıyım. Annem telefona bakmayı da yasakladı. Bir paten sürmeyi falan denemişim. Buldum, kaykayıma bineceğim. Teyze bak nasıl bin... Aa! Yine neydim evleniyorum. Ay tatlım, ne oldu? Hemen ben sana içeri getirip bir kahve. Geçti. Sen neden nereden yerde duruyorsun ya? Ama ne olacak yavrum, ne olacak? Of. Ne yapabilirim başka, ne yapabilirim? Biraz daha mı çay içeceğim? Sana çay yok, meyve suyu var. Yerden yerden konuşma abla. Sana bir çay. Çay olmaz. <laughs> Sopa alayım şuradan da bari şunu oynayayım. Üf, şunun oynadım, hep ben kazanıyorum kimse oynamadığı için. Sıfır yapıyorum ama yine de ben kazanıyorum. Öf, çok sıkıldım. <gasps> Arkadaşım! Arkadaşım! Ama bana dokunma. Ben hastayım. Ee, bu yüzden yapıyorum. Babam çok titiz. Bu yüzden yapıyorum. Canım arkadaşım, çok mu sabırlı oldun? Evet, çok sabırlı oldum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bayınız.